Merkez bir. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Ben Başkan Erhan Kılıç.
Merkez yedi, bayramınız kutlu olsun başkanım.
Sağ olun Merkez yedi, sizin de bayramınız kutlu olsun.
Merkez on iyi bayramlar başkanım.
İyi bayramlar. Sağ ol Merkez on. İyi bayramlar.
Öncelikle bizimle bu duygularla dayanışmak için gelen, bizimle bayramın sevincini ve mutluluğu paylaşmak için gelen belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Hoş geldin diyorum. Ayağınıza sağlık.
İşçilerin, köylünün, kadınların ezilmediği, kadınların şiddet görmediği, öldürülmediği, hep herkesin hakkını alabildiği o güzel günler gelecek diye düşünüyorum. Tekrardan hepinizin şimdiden bayramı kutlu olsun. Ben de önce bayramınızı kutluyorum. Ailenizle beraber mutlu, huzurlu, sağlıklı geçirebileceğiniz bir bayram olmasını diliyorum. Bugünden yapacağınız ibadetler ve o bayramın bize sunmuş olduğu, biraz önce başkan da söylediği gibi dayanışmayı, bayramdaki küslerin barışacağı güzel bir bayram olmasını diliyorum. Merhaba arkadaşlar. Hepinizin bayramını kutluyorum. Ailenizle, çocuklarınızla beraber güzel, mutlu, huzurlu ve sağlıklı bir bayram geçirmenizi diliyorum.
Yeni personel var. Sizin de desteğinizle e, arkadaşlarımız bayram öncesiyle birlikte farklı protokol bu vesileyle ben de teşekkür edeyim arkadaşlarımıza.
Bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Muhtarım iyi bayramlar diliyorum. Evet Eşref Muhtarım iyi bayramlar. İyi bayramlar.
İyi bayramlar başkanım. Başkanım, bayram mübarek olsun.
İyi bayramlar. Çok değerli muhtarlarım, değerli yol arkadaşlarım. Öncelikli olarak hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Kurban Bayramı, bu Kurban Bayramımız inşallah hayırlara vesile olur. Bayramları biliyorsunuz, bayramlar kardeşlik, dayanışma günleridir. Eş, dost, akrabayla ee, Bir manada bir şenlik havasında kutlanır bayramlarımız. Buca'da da aynısı olmasını diliyorum.
Sizi çekmek.
Teşekkür ederim.
Tamam.